Transfer haberi. Süper Lig devleri onun için kapışıyor. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın ortak hedefi. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray genç bir yıldız için karşı karşıya geldi. İddiaya göre ara transfer dönemi yaklaşırken kadrolarındaki eksiklikleri gidermek için düğmeye basan üç Süper Lig devi de on altı yaşındaki genç yıldız için devrede. İşte son dakika haberinin detayları. Süper Lig'in üç büyükleri Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş, Mönchengladbach U on yedi takımında forma giyen genç yıldızı transfer etmek için çalışmalara başladı. Sezonu zirvede tamamlayarak şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Fenerbahçe'de ara transfer dönemi çalışmaları erken başladı. Jose Mourinho'nun istekleri doğrultusunda çalışmalarını yürüten Sarı Lacivertlilerin de bu isim için harekete geçtiği konuşuluyor. Süper Lig ekiplerinden Beşiktaş'ta da transfer çalışmaları devam ediyor. Ara transfer döneminde kadrosunu yıldız isimlerle güçlendirmek isteyen siyah beyazlılar da iddiaya göre on yedi yaşındaki genç yıldızın peşinde. Takvimin haberine göre, Galatasaray'da Türk asıllı Alman yıldız yıldızın menajeri ile temasa geçti. İşte takvimde yer alan haberin detayları. Dev kulüpler Can Armando Güner'in peşine düştü. Menajer görüşmelerinin yapıldığı konuşulan ismin hangi kulübü seçeceği ise merak konusu. Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında bitecek olan genç sol kanat oyuncusunu Türkiye'ye getirmek isteyen üç kulübün önümüzdeki günlerde Alman kulübüne resmi teklif sunacağı belirtildi. Mönchengladbach U on yedi takımında bu sezon yedi karşılaşmaya çıkan Can Armando Güner, yedi gol ve üç asistlik performansıyla dikkatleri çekiyor. Almanya U on yedi milli takımında beş kez görev alan genç yetenek rakip fileleri bir kez havalandırmayı başardı. Mönchengladbach U on yedi takımında forma giyen Can Armando Güner, sol kanadın yanı sıra sağ kanatta da forma giyebiliyor.